Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mihrimah Sultan. Arkadaşlar size çok hürmetlerimi, sevgilerimi, saygılarımı ve teşekkürümü sunmak istiyorum. Şimdi neden diyeceksiniz? Artık kocaman on beş bin kişilik kocaman bir aile olduk arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde buralara kadar geldim. Öncelikle buradan beni her halimde destekleyen anneme, daha sonra Adana'daki aileme, yani kuzenlerime, teyzelerime, dayıma, neneme ve en önemlisi Hüseyin Öztürk olan dedeme çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Bir pandemi döneminde ben olan Mihrimâh Sultan videoları izlerken aklıma bir şey takılmıştı. Acaba bunu ben yapsam nasıl yapardım? Anneme dedim, böyle büyük YouTuber'ları izlerken tabii çok hoşuma gidiyordu, benim olsa nasıl olur diye düşünmedim değil tabii ki de. Anneme bunu söyledim. Aynı gece o hesabı açtık. Eskiden hesabımın adı Mihrimah Sultan'ın Harikalar Diyarı'ydı. Çok tatlı bir isimdi. Şimdi Mihrimah Sultan Vlog oldu ve Mihrimah Sultan Family. Ee, cidden Mihrimah Sultan Family'nin hakkını verdik arkadaşlar on beş bin kişiyle. Hesabı açtık. Bir tane yirmi üç Nisan videosu vardı elimizde ve onu attık. <laughs> Ben hiç bu kadar fazla izleneceğini düşünmemiştim. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz oradan da yükselmeye devam etti. Like'lar arttı, aboneler gelmeye başladı. Bir gecede bu kadar fazla büyüyebiliyorsam çok hızlı büyürüm demiştim. Arkadaşlar yirmi abone fazla gelirken yirmi abone olmuştuk. otuz abone fazla gelirken otuz elli diye gitmiştik ve beş yüze gelmiştik. Çok iyi hatırlıyorum. beş yüz abone olduğumuzda böyle o aralarda YouTuber'ların arasında böyle her dakika buluşma ayarlamaları vardı. E, takipçilerini görmek için, takipçileriyle tanışmak için buluşmalar ayarlıyorlardı. Ve ben de dedim ki <laughs> anneme, anne lütfen biz de buluşma ayarlayalım, buluşma ayarlayalım dedim. Tabii beş yüz abone ne kadarı gelebilir ki? Maksimum beş on kişi gelebilirdi ama şu an ayarlasam bence bayağı bir kişi gelebilir. Ee, daha ilerleri saklıyorum arkadaşlar bunu. Daha sonra bin abone olduk. iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin. on bin abone olduğumuzda o kadar sevindim ki artık emeğime ulaşmıştım. Artık yani on bin abone olmuşsunuz. Hani küçük bir hesap değilsiniz, büyümeye gelişken bir hesapsınız arkadaşlar. <laughs> Ve ben aşırı mutlu olmuştum. Şimdi beş K daha fazla üstüne geldi ve on beş bin olduk. Aşırı mutluyum şu anda. Yani size te- yeniden teşekkürlerimi sunarım. Siz olmasaydınız ben buralara kadar gelemezdim arkadaşlar. Arkadaşlar bana katıl butonuyla üye olabilirsiniz. Teşekkürler butonuyla da destek alabilirsiniz. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have.
It your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no, I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no, I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.